Evet arkadaşlar, Ümit'in Gözünden adlı kanalıma hoş geldiniz. Konumuz yine Survivor. Birkaç gündür Survivor'ı konuşmadık ama öyle bir yarışma falan yoktu. Ben de bu zaman zarfı içinde yarışma ve yarışmacılar hakkında, takımlar hakkında birkaç not tuttum. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Önce Gönüllüler takımından bahsetmek istiyorum. Gönüllüler kamera karşısında çok güzel konuşup çok güzel rol yapıyorlar. Fakat kimse kimsenin orada dostu değil. Herkes birbirinin arkasından kuyu kazıyor. Bir tek orada Cemal Can'la Nisa'nın güzel bir dostluğu var. Şimdi yarışmacıları değerlendirelim. Ben onlara böyle bu iskambil kağıtlarından örnekler vermek istiyorum. Birinci yarışmacımız Berkan'la başlayalım. Berkan bu yarışmanın ya da bu takımın maça papazı. Berkan da performans mükemmel fakat seyircinin gözünde bir realite kuramamış. Sadece pompa ve gaz veriyor. Fakat Berkan kardeşim fazla gaz midede hazımsızlık yapar. Bu şekilde giderse ilk 8'i görmen zor olur ve diyorum ki ilk eleme konseyinde gönüllerin kaybı Ardahan da sinek papazı. Evet, Ardahan da performans kötü değil ama Ardahan kimin atına binerse onun türküsünü söylüyor. Dediğim gibi Gönüllüler takımı kaybettiği zaman yazılacak ikinci isim ve adaya ilk veda edecek isim. Üçüncü yarışmacımız Evrim. Evrim Keklik. Evrim adanın sinek kızı. Evrim saman altından su yürütüyor. Bir tripler atıyor. Adada bir voleybol maçı oldu. Uf, bir antipatik hareketler, bir itici hareketler, acayip havalar, hani kendini kaftanında görmeler, gereksiz gereksiz hareketler. Ona da diyorum ki ilk potada Evrim adın yazılacak. Böyle devam etmeye gidersen adada kalıcı değilsin. Ona diyorum ki kekliği düz ovada avlarlar, kanadında dağlarlar.
Dördüncü yarışmacımız Nisa. Nisa bu yarışmanın kupa kızı. Performans isterse var, realite yok ama onu fanları çok tutuyor. Ama o da ilk altıyı göremez. Hakkında konuşulacak çok bir şey yok. Dördüncü yarışmacımız Nisa. Nisa bu yarışmanın kupa kızı. Performans isterse var, realite yok ama onu fanları çok tutuyor. Ama o da ilk altıyı göremez. Hakkında konuşulacak çok bir şey yok. Gelelim Yasin'e. Yasin de bu yarışmanın kupa papazı. Performansı fena değil. Realite var. Fakat bu kalemin gibi bir adam. Bir gün yeşil, bir gün mavi, ne zaman ne yapacağı belli olmayan, kimi çekilmiş bir bomba gibi. İlk dördü göremez ama ilk altıda <clears throat> yeri var. Cemalcan gönüllülerin kalası, performans var, realite var, kendini çok iyi ifade ediyor. Tek zaafı Nisa. Nisa'yı koruyor, kolluyor. Ondan bir hata yapabilir ama fanları devamlı arkasında, ilk üçte yeri garanti. Barış zaten o adanın kupası, yarışmanın da kupası, performansı, realite, her şey var. Seyircinin ve fanların gönlünde de tat kurmuş. Barış hakkında konuşulacak çok fazla bir şey yok. Final koltuğunda yeri garanti. Şimdi gelelim ünlüler takımına. Aşkım takımın uğur böceği gibi çok cana yakın. Performansı fena değil ama ilk eleme konseyinde adı yazılır ve ilk 8'i göremez. Gelelim Elif'e. Elif oranın kare kızı. Hızı mükemmel, performans iyi ama realite yok. Adanın sessiz kadını, ilk eleme konseyinde adı yazılır. İlk 8'i göremez. Adada fazla kalıcı değil. Gelelim Aycan'a. Aycan kupası. Performans harika. Realite fena değil. İşte adadaki o futbol maçından sonra taraflı tarafsız zaten herkesin gönlünde bir tat kurdu. İlk üçte yeri garanti.
Gelelim Yunus Emre'ye. Yunus Emre o takımın maça papazı. Yunus Emre'nin performansı düzeldi. Sercan'ın abiliği ona iyi geldi. Biraz realitesini yükseltirse ilk 8'i görür. Ersin oranın kale papazı. Ersin'in zaten mesleğinden dolayı bir kitlesi var. Fakat yarışmada da çok yakıştı. Performansı iyi, realite zaten var. Yarışmada iki takımın da kabul ettiği bir ağabey, iki takımın da kabul ettiği bir ağabey oldu. Ama ilk dördü göremez, ilk 8'e girer. Sercan oranın bence kupa papazı. Sercan'da hem performans hem realite var. Ancak yarışmanın başında Barış'la girdiği diyalog onu seyircinin gözünde biraz geriletti. Fakat şu anda kendini topladı, Barış'la da arasını düzeltti. Böyle devam ederse ilk 5'te yerini alır, gerisi kendine kalmış. 4'ü de zorlayabilir. Gelelim Mert'e. Mert de adanın kupası. Mert'te her şey var. Nerede ne yapacağını çok iyi biliyor. Yavaş ama azimle hedefe yürüyor. İlk 4'te yeri garanti. Ve bence Acun Bey'in de Mert'le ilgili güzel planları var. Evet arkadaşlar, bunlar benim düşüncelerim, benim fikirlerim. Tüm yarışmacı kardeşlerimin yolları ve bahtları açık olsun. Bu korona günlerinde de bizlere böyle güzel bir program izlettiği için TV8'e ve Acun Ilıcalı'ya da ayrıca teşekkür ediyorum.